Günün ikinci maçı Doğu Ateşi Güran İnşaat'ı konukluyor. Size hemen kadroları aktaralım. Hüseyin Yasin, Abdullah Mert Kart, Mehmet, Şevki, Ümit, Süleyman Yedisiyle Güran İnşaat sağda. Diğer tarafta Doğu Ateşi'nde Sami, Ramazan Şeker, Ömer, Yusuf, Murat, Emre Furkan Kaya. Diğer kişi diyeyim, kim diye bakıyorum. Emre İşlek Yay. Yedisiyle de Doğu Ateşi sahada. İki denk takımın maçı. Doğu Ateşi son maçlarda formunu koruyor. Sinan Aksu kırmızı bir formasıyla bugün sahada Yağmurlu'yla. Genç kızların gözdesi.
Evet, hazır.
Furkan centilmence verdi karşıya. Şevki, Mehmet.
Mehmet.
Hüseyin Güleş'e doğru Murat giriyor araya. İçeriye doğru Mehmet. Hüseyin, Cristiano Hüseyin yazıyor galiba arkasında, yanlış görmüyorsam. Uzun taç Furkan. Şevki bırakıyor. Şimdi kontrol ediyor Mehmet. Mehmet oynadı Yasin. Sıyrılamıyor Ömer Abdurrahman'dan. Ömer tuttu topu oyunda. Taç. Yasin. Ümit. Anlaşamıyorlar. Mehmet geldi şimdi oraya Mehmet. Murat da kalıyor. Murat. Taç. Yasin. Hüseyin. Yusuf. Ümit oynadı Mehmet'e. Mehmet döndü ekseninde. Geriye Abdullah Mertkar. Aradan Hüseyin Güleş. Hüseyin Yasin'e. Yasin kaleci. Seken top Yasin direkt. Uzun top. Emre Furkan indiriyor. Murat. Apo. İyi getiriyor Apo topu. Apo çekti. Sola etkili. Apo aradan bırakmak istedi. Kaleci Sami. Ramazan Şeker. Ümit şut dışarıya.
Ömer uzun top. Apo, Murat,
Taş bizim hocam.
Hüseyin, Ümit'e. Ümit'ten Hüseyin yine. Hüseyin, Murat aradan geçmiyor.
Pardon Ümit.
Uzun taç Emre Furkan çevirdi. Apo. İçeriye doğru Yusuf. Yusuf! Düzeltiyorum Hüseyin. Korner. Yerden Abdullah bıraktı Hüseyin'e. Bir korner daha kullanacak. Güran içeriye. Ramazan karşılıyor Murat. Yasin önde kaldı. Yasin oynadı yanına. Hüseyin! Kaleci Sami.
Bravo beyler.
sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor. Yasin, Ümit, şut, defans.
Yardıma gel.
Korner.
Yağlayın abi hadi.
Hüseyin yerden Yasin'e. Yasin'in pası iyi değil. Abdurrahman ileriye. Emre Furkan etraf kalabalıklaştı. Abdullah Mert geriye. Süleyman. Mehmet riskli pas. Emre Furkan girdi araya. Emre Furkan destek bekliyor. Çekti. Emre dışarıya. Murat iyi kontrol değil. Murat defans. Emre Furkan. Mehmet karşılıyor.
Geldi. Hadi bak Apo.
Murat'ın önünde kalıyor. Murat defans. Yerden Emre Furkan, Murat. Dışarıda Ramazan. Ramazan içeriye çevirmek istiyor. Yasin Hüseyin'e. Hüseyin. Hüseyin Güleş etkili isim. Hüseyin aradan Yasin'e doğru. Yasin'e vurdurmuyorlar.
İlk atamadım.
Ömer uzun top Abdullah. Uzun taç Şevki ve Emre. Abdullah Mert, Yusuf. Önüne Yasin. Çok hızlı isim Ömer. Abdullah Mert. Arkaya Furkan. Oynadı Murat'a. Murat. Şevket. Şevki izin vermiyor. Mehmet gelişi güzel. Hüseyin'e. Hüseyin. Hüseyin iyi geldi. Hüseyin top ayağına dolandı. Defansında müdahalesi. Şevki. Yasin. Abdullah Mert içeriye. Şimdi Abdullah Mert'in önünde kaldı. İçeriye Hüseyin. Hüseyin Ömer izin vermiyor. Ümit. Yasin. Yasin. Arkaya doğru Ömer. Oynadı Ümit'e. Ümit çevirdi Hüseyin'e. Hüseyin topuna müdahale var. Şimdi Emre Furkan kontra atak. Oynadı Murat'a. Murat! Murat'ın golü bir sıfır. Murat Karakuş. Yasin aradan Ömer. Yusuf. Emre Furkan. Yusuf'a. Ümit geldi, kapattı onu. Abdullah Mert topla çıkıyor Abdullah. İyi getirdi. Abdullah çevirdi. Hüseyin'den önce müdahale var. Yerden Hüseyin vuramadı. Şevki şimdi. Şevki bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin Güleş. Oynadı Abdullah Mert. Taç atışı Güran İnşaat'ın şimdi Yasin. İyi döndü Yasin. Ümit var dışarıda, Yasin kendi gitti. Hüseyin'e geçmiyor. İyi kapandı Doğu Ateşi. Ümit indirdi göğsüyle Yasin. Taç. Abdullah Mertkar. Abdullah iyi geldi, Abdullah defans.
Hadi beyler atalım bunları hadi.
Abdullah Mert Kart yine. Geriye doğru Şevki Yasin'de kalıyor. Yasin. Yasin Avcık çekti. Top kimde kaldı? Yusuf ileriye şimdi Emre Furkan'a. Emre Furkan dönerse vurur. Emre Süleyman. Emre Furkan içeriye. Murat'tan önce müdahale var Şevki'den. Yerden bir korner daha. Murat kaldırdı. Hüseyin Güleş, Abdullah Mert Kar var yanında. Tersi o Yasin'e, Yasin'den Ramazan. Hüseyin yine vuramadı. Hüseyin Sami'de kalıyor. Sami eliyle hızlı oynadı. Emre Yusuf'a, Yusuf. Yine Emre Furkan. Kaldırdı arkaya. Yusuf ve Hüseyin. Ramazan oynadı. Murat'a. Murat kaldırdı.
Hızlı hızlı hızlı. Çık. Apo çık Apo.
Şimdi Yasin bıraktı Abdullah. Abdullah bıraktı Yasin ve gol. Sonunda golü buldu Gürhan İnşaat. Yasin. Kalp bekliyorduk, Yasin'den gelmedi. Ömer uzun top Yusuf'a gelmiyor. Yasin şimdi. Yasin çekti. Yasin bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin çekti. Hüseyin geçti. Hüseyin kaleci Sami. Yerden Mehmet. Mehmet şut defans. Şimdi Abdullah Mert. Abdullah yine defans. Bir türlü geçemiyor defansı. Yasin şimdi Abdullah Mert. Apo. Yasin'e. Yasin'den Hüseyin Güleş. Hüseyin'den Ümit.
Ümit'ten Hüseyin. Ümit iyi vuruş gelmiyor. Abdurrahman düzeltiyorum Abdullah.
Mehmet sen geri gel bak.
Yasin. Mehmet. Şevki bırakıyor kalecisine. Süleyman oynadı. Abdullah. Çalım denemesi Yusuf iyi vuramıyor. Yasin arkaya doğru geçmiyor.
Geldi. Mehmet geri. Mehmet geri ikinci.
Yasin. Yasin. Yasin iyi getirdi. Bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin çekti Hüseyin. Sol ayak defans. Şimdi Abdullah. Çekti Abdullah. Şut ve gol. Abdullah'ın golü iki bir.
Bravo abi, güzel güzel.
Abdullah Mert Kar. Emre Furkan bıraktı Yusuf'a. Yusuf. Murat. Geriye Ömer. Ömer Abdurrahman uzun top. Kaleci Süleyman iki hamlede topun sahibi. Ümit şimdi.
Zorlama.
Şevki.
Hemen çık Mehmet.
Mehmet. Önüne Hüseyin Güleş. Hüseyin. Yasin'e geçmiyor. Abdullah Mert. Hüseyin'e tekrar Hüseyin Güleş çekti. Hüseyin direkten dönüyor. Sami'nin de müdahalesi var.
Mehmet geri gel. Mehmet geri gel.
Abdullah Mert. Şevki. Mehmet. Abdullah Mert. Abdullah Mert iyi geçti. Abdullah